Bir tespit benimkisi şimdi. Arkadaşlar, insanlar güzel bir ortama girdiğinde arkadaşlarıyla, dostlarıyla, akrabalarıyla eğlenirken, kahkaha atarken çok mutlu oluyor, öyle değil mi? Ama şöyle bir farkındalığımız olması gerekiyor. Ben kahkaha attığım, güldüğüm yerlerde aynı kişilerle de ağlayabiliyor muyum? Yani ben gülerken onların yanında ağlayabilmeliyim de, sıkıntılarımı söyleyebilmeliyim de. İnsanlar sıkıntılarını dile getirdiği için güldükleri yerde ağlayabildikleri zaman orası doğru yerdir. Ancak siz aynı ortamda olup eğlendiğiniz zaman, hoşça vakit geçirdiğinizde eyvallah. Ancak iş sıkıntılara, dertlere, ağlamalara geldiğinde kişiler kaçıyor, sizi absorbe edemiyor, desteklemiyor. Yani sizin odağınızı değiştiremiyorsa o dostluk, o sevgi, o gerçek insanlık dürüstlüğünden bence uzaktır. Elini taşın altına koymalı insan. Anlatabildim mi? Beklentiye girmeden elini taşın altına koymalı. Yapabileceği en minimal bir çabayla kesinlikle böyle bir duruş sergilemeli güzel arkadaşlarım. Aksi halde ilişkiler pamuk ipliğine bağlı oluyor. Lay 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 lomcu bir tutum içerisinde olunuyor. Bu sağlıklı ve dürüst bir ilişki değildir. Çok ilginç. İnsanlar size gelip dertlerini anlatırlar, sıkıntılarını anlatırlar. Bazen profesyonel hayatın dışında siz dinlersiniz arkadaşlarınızı, dostlarınızı. Siz de anlatırsınız belki biraz. Bende de şöyle oluyor, benim de şöyle bir durumum var, benim de şöyle bir müşkülüm var dediğinizi bir iki defa tekrarladığınızda onlarla birlikte, onlar söyleyince de dinlersiniz. Ancak eğer burada bir tavır değişikliği varsa kişi güçsüzdür demektir. Yani karşı taraf sizin gibi elini taşın altına koymayı ve burada bir dürüstlük sergilemeyi yeğlemiyordur. Bu da bir öğrenimdir. Bu da bir hayat dersidir. Öyleyse doğru yer değildir orası sizin açınızdan ve üzücü bir şekilde deneyimlemiş oluyorsunuz. Birlikte gülebildiğiniz,